Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Yine bir soruyla karşınızdayım. İsterseniz hemen sorumuza geçelim. Hatta geçmeden önce aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen sorumuza geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar, sorumuz 8. sınıfın 2. ünitesinden biyoteknolojiyle ilgili bir soru. Hemen sorumuzu okuyacak olursak bize diyor ki, ne diyor bakalım. Biyoteknolojik çalışmaların uygulama işlemlerinden biri aşağıda verilmiştir diyor. Tamam. İşte arkadaşlar burada bir tane koyun var gördüğünüz gibi. Bu koyunun yumurta hücresini çıkarmışız. Tamam mı? Bu koyunun yumurta hücresini çıkarmışız. Yumurta hücresini çıkardıktan sonra arkadaşlar çekirdek var ya, şuradaki çekirdek. Bu çekirdeği almışız, çöpe atmışız. Yani bizim o çekirdekle ilgimiz yok. Yani L koyununun aslında biz L koyunundan yumurta hücresi aldık ve biz bunun çekirdeğini çıkardık ya. Yani L koyununun çekirdeğiyle ilgimiz yok. Çekirdeğiyle ilgimiz olmaması ne demek? Çekirdekte ne var arkadaşlar? Kalıtsal materyal var. Kalıtsal ne var arkadaşlar? Kalıtsal materyal var. Şimdi çekirdekte bu var ve ben bu çekirdeği attım. Sadece ve sadece L koyunumun boş yumurtasını kullanacağım. Sonrasında bir de K koyunum var benim. Bu K koyunumun yani K koyunumun vücut hücresi var. Bu vücut hücresini ben aldım, çekirdeğini çıkardım. Diğerindeki gibi ama bu çekirdeği kullanacağım. Bu çekirdeği atmadım. Az önce çekirdeğini attığım yumurta hücresinin içine buradaki çekirdeği koymuş oldum. Peki arkadaşlar bu durumda ne oldu aslında? Bu yumurta hücresinin içerisinde ne olmuş oldu? Ne olmuş oldu biliyor musunuz? K koyununun kalıtsal materyali vardır diyelim. Yani demek istediğim şey nedir? Arkadaşlar buradaki bu hücre tamamen K ile ilgilidir. Çünkü L ile bir ilgisi kalmadı. Evet arkadaşlar, bu sonrasında embriyoya dönüştü. Embriyodan sonra bu embriyoyu da başka bir dişiye aktardık biz. Başka bir dişinin rahmine aktardık. Sonrasında belli süre sonra yeni yavru dünyaya geldi ve bu yeni yavrunun ismine Dolly demişler. Zamanında yapılan çalışmada kullanılan koyunun ismi bu. Her neyse. Arkadaşlar o zaman bu Dolly koyunu, burada 3 adet koyun verilmiş. K, L ve M. Bunlar hangisinin klonudur? Hangisinin? K'nın mı, L'nin mi, M'nin mi? Bir kere M'nin olmadığı kesin. Çünkü M'nin içinde sadece büyüdü yani embriyodan büyüme aşamalarını gerçekleştirdi. O sadece ona bir yuva gibiydi M koyunu. Tamam mı arkadaşlar?
Peki L olabilir mi hocam derseniz? Arkadaşlar L de olamaz. Çünkü ben L koyununun sadece yumurta hücresinin dışını kullandım. Yani çekirdeğini kullanmadım. Kalıtsal materyal çekirdekte değil mi arkadaşlar? Aslında bizim kopyaladığımız bilgiler çekirdekte değil mi? Ben L koyununun çekirdeğini çöpe attım. O benim için artık yok. Öyle olduğuna göre L koyunun da bilgisi yoktur bu yeni doğan yavrumuzun, yani Dolly'nin. Arkadaşlar evet, cevabı alır gibiyim sizlerden. Evet, K koyunumun aslında orada klonu olmuş oldu. Neden? Çünkü ben K koyunumun vücut hücresinin çekirdeğini aldım ve o çekirdek ile hücremi büyütüp embriyo haline getirdim ve başka bir koyunun rahminde büyüttüm. Sonra da yeni dünyaya bir yavru geldi ve bunun ismi Dolly oldu. Yani kalıtsal materyal, yani DNA, kromozomlar K koyununa aitti. Yani bu yeni dünyaya gelen Dolly koyunu ile, yani K, hatta K demeyelim, şöyle diyelim. Dolly koyunu K koyununun klonu, hatta yani kopyasıdır. Peki arkadaşlar soruda bize ne diyor? Ben direkt olarak size burayı açıkladım ama A şıkkında demiş ki bize Dolly'nin genotipi K koyunu ile aynıdır. Evet, genotip demek arkadaşlar nedir? Yani işte genleri vesaire kalıtsal materyali aynıdır. Doğru. Sonrasında C'ye bakalım. Dolly'nin dünyaya gelebilmesi için birden fazla koyun kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, hem L koyunundan bir şey aldık. İşte K koyununun vücut hücresini aldık. Sonra M koyununun içerisinde büyüttük. Birden fazla koyun kullandık. Doğru arkadaşlar. Denizli'ye baktığımızda klonlama işlemi sırasında biyoteknolojik yöntemler kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, klonlama biyoteknolojik bir yöntemdir. Sonrasında arkadaşlar B şıkkına baktığımızda Dolly L canlısının kopyasıdır diyor. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Dolly K canlısının kopyasıdır diyoruz. Ve bu soruyu da böylece anlamış oluyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıya yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizlerle sene sonuna kadar inşallah güzel güzel ilerleriz. Bu arada bu sorumuz arkadaşlar resimde de göreceğiniz üzere Hız Yayınları 8. Sınıf Fen Bilimleri Uzmanı Soru Bankası'na aitti. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başarılar.